Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Şimdiden hepinize iyi bayramlar diliyorum çünkü bayram tatili geldi. Havalar ısındı zaten, artık yavaş yavaş bahar moduna giriyoruz. Burada güzel bir dinlenme iyi gelirdi. Tabii ki siz öğrencilerimizin de yoğun bir ders programı vardı. Artık bir dinlenmeyi hak ettik, değil mi? O yüzden bu bayram tatilini lütfen en güzel şekilde değerlendirin. Çok güzel bir bayram olsun. Ramazan'dan çıktınız, bazılarınız oruçtu, niyetliydi. Onlar da biraz daha dinlenecekler ve güzel bir dinlenme yapacağız ama sonrasında şu ama var gelince derler ki ama var varsa işin içerisinde öncesindekileri unut. Şimdi ama diyorum, devamını getiriyorum. Biliyorsunuz bayram sonrasında ikinci yazılılarınız başlayacak Mayıs'ın sonlarına doğru. İkinci yazılınızın çalışmalarını şimdiden bu tatilde hafif hafif yaparsanız eğer bayram sonrasında rahat edersiniz. Benden hatırlatması. İlla da çalışın demiyorum ama bayram sonrasında zaten bununla ilgili yeterince çalışacaksınız. Tekrar ediyorum. Hepinize iyi bayramlar.